Değerli dostlar, bugün sizlerle bin yüz yıllık bu Gül Camii'ni gezmek istedim. Bizans döneminden kalmış ve dediğim gibi bin ve bin yüz yaşında. Biraz sonra bilgi tabelasını göstereceğim. Videonun sonunda da sizlerle buraya yakın olan Cibali Karakolu'nu gezerek videomu bitirmiş olacağım. Videonun başından onu söyleyeyim. Bu videoda neler göreceğinizi baştan söylemiş olayım. Burayla alakalı e, burada bir bilgi tabelası var. Bakın, Doğu Roma döneminden kalma dini yapıdır. Eski adı ve yapım tarihi hakkında kesin bilgiler olmamakla birlikte on ve on birinci yüzyıllarda yapıldığı tahmin edilmektedir. İkonolazm akımı sırasında Büyük Saray'ın ana girişi halk kapısı üzerinde İsa ikonasının indirilmesine karşı çıktığı için öldürülen Theodorisa adlı kadının kutsal emanetlerinin bu kilisede konduğu ve bu kilisenin Aya Theodorisa olduğuna inanılır. bin dört yüz doksan dokuz yılında camiye çevrilmiştir diyor. E, dediğimiz gibi ben bu yazıyı size komple şöyle bir göstereyim. İsterseniz tamamını okuyabilirsiniz. Dediğim gibi caminin kesin yapım tarihi bilinmemekle beraber onuncu ve on birinci yüzyıllarda yapıldığı biliniyor. Burası da kiliseden camiye dönmüş. Şöyle kısaca size içini göstereceğim değerli dostlar. Daha sonra dışarıda bir gezeceğiz sizlerle. Ve dediğim gibi videonun sonunda da Cibali Karakolu'nu gezeceğiz. Değerli dostlar, dediğim gibi bin yüz yıllık bir yapı, bin yüz yıllık bir tarih ve hala ayakta. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde, yani anlatılan rivayete göre e, o zamanki Rumlar veya işte Hristiyanlar bu camide dua ediyorlar. Tanrım bizi kurtar şeklinde.
Ondan sonra Fatih'in askerleri de buraya güllerle geldiklerini, yani onlara korkmamaları gerektiğini, onlara bir şey yapmayacağız şeklinde ve caminin ismi de Gül Camii olarak oradan kaldığı söyleniyor. Bir de burada Gül Baba var. Oradan da kaldığı rivayet ediliyor. Yani iki tane rivayet var buranın Gül Camisi olmasıyla alakalı. Burada böyle dışarıya bakan ayak seviyesinde bir tane pencere var. Bakın buradan şöyle bir geçiş var. Buradan yukarıya doğru çıkan bir merdiven görüyoruz. Biraz karanlık ama şöyle bir merdiven, minare merdiveni tarzında bir geçiş var. Buradan hemen şuradan karşıya göstereyim. Şimdi oraya da göstereceğim. Bakın şu yukarıda pencere gibi bir yer var. Oraya kadar döner merdivenle çıkılıyor. Tabii ki burası kiliseydi. Daha sonradan buraya mihrap yapılmış. Minber ve mihrap tabii ki daha sonradan yapıldığı biliniyor. Şurada da şöyle bir minber var ve üst kat. Camiye tepeden bakıldığında, üstten bakıldığında H şeklinde. Yani şu anda bizim olduğumuz yer böylemesine düz çizgi, işte şu şöylemesine yan çizgiyle üstten bakıldığında H şeklini oluşturduğu söyleniyor yazıda. Bakın o az önce gösterdiğim merdiven hemen bu kapının içindeydi. Şu üst tarafa kadar çıkıyor minare gibi bir merdivenle. Tabii ki ilk yapıldığında e, burada minare yoktu. Çünkü burası kiliseydi. Caminin üstüne çıkan şurada bir merdiven göze çarpıyor. Gerçekten muhteşem bir yapı değerli dostlar. Şimdi bin ve bin yüz yıllık bir yapı olduğunu söylediğimiz zaman tabii ki burası defalarca kez e, restorasyon geçirmiş. Bakın mesela duvarlarda buradaki sıvalar döküldüğü için ilk şeklini burada görebiliyoruz. Camide biraz e, tamirat şu anda da yine bir restorasyon yine istiyor ki gayet doğal, gayet normal. Yani günümüzde yapılan binalar böyle yüz yılda, yüz yıl gibi zamanda elli yıllık, yüz yıllık binalar eski, artık yenilenmeli diyoruz. Burası bin yüz yıllık. Gördüğünüz gibi bina yapısıyla harika dekorlar verilmiş.
Bakın mesela burada da şöyle sıvalar dökülmüş. Orayı size göstermek istiyorum. Alttan bakın taşlar çıkmış. Yani binanın ana yapısını buradan ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Bir de buradan şöyle bir göstereyim size. Şu üstte bir tane hünkâr mahfili yapılmış. Tabii ki Osmanlı zamanında. Yani hünkâr mahfili dediğimiz yapılar tabii ki Bizans döneminde olacak değil yani çünkü tamamen camiyle alakalı. Orayı da şöyle bir gösterip. Şimdi sıvalar nedeniyle tabii ki caminin ana yapısı, o taş örme veya tuğla örme sistemleri artık zamanla tabii ki kapanmış. Ama bazı dökülen, sıva dökülen yerlerden onları görebiliyoruz. Burada çok etkileyici olan şey tabii ki buranın bin yüz yıllık bir eser olması. Şöyle azıcık camiden uzaklaşıp burayı dışarıdan size bir daha göstermek istiyorum. Burası Cibali Mahallesi. Küçük Mustafa Paşa. Bakın şöyle dönüp camiyi bir de buradan göstermek istiyorum. Minare Osmanlı zamanında sonradan eklendi. Zaten söylemeye bile gerek yok. Çünkü burası bir kiliseydi. Yani binli yıllar dediğin zaman şey onuncu yüzyıl dediğin zaman dokuz yüzlü yıllar oluyor. on birinci yüzyıl binli yıllar. Yani onuncu yüzyıl dokuz yüzlü yıllar anlamına geliyor. Yani dokuz yüz elli onuncu yüzyılın içerisinde olmuş oluyor örnek olarak. Gerçekten çok eski bir tarihe sahip. Sanırım minare yapılırken bakın burada bu eklemeler yapılmış ki minarede oradan destek alsın. Osmanlı zamanında orada bir Yapı değişikliği yapıldığı görünüyor. Dışarıdan da camiye o zamana göre tabii ki dekorlar verilmiş. Yani bin yılda burası defalarca restorasyon geçirdiği için tabii ki ilk görünümünü mutlaka kaybetmiştir ama ilk görünümüne de benzetilmiş. Yani her restorasyonda ne yapıyorlar? İnsanlar eski haline, orijinal haline benzetmeye çalışıyorlar. Selamünaleyküm. Bakın tam karşımızda bir hamam var. Bu da Osmanlı'dan kalma. Burayla ilgili bir bilgim yok ama yine de şöyle bir Osmanlı eseri olarak size göstermiş olayım değerli dostlar. Hamam olduğunda değerli dostlar şu kubbelerindeki camlardan anlıyoruz. Yani kubbe üstündeki aydınlatmaya yarayan camlardan anlıyoruz. Bakın kubbelerin üstünde camlar var. Oralardan içeri ışık gelerek içeriği aydınlatıyor. Yine burada da şöyle bir karşıya geçip bir de buradan size yine Gül Camii'ni göstermek istiyorum. Değerli dostlar, burada binalar da oldukça tarihi, yeni olanlar da var. Öyle söyleyeyim. Hem buranın bu güzel sokaklarını şöyle bir gezelim. Videomun bitiş noktasında, yani videom bittiği zaman e, Cibali Karakolu'nda olmuş olacağız. Ahmet Rasim'in kitaplarında, eserlerinde Cibali Karakolu geçiyor. Değerli dostlar, camiyi de ilginçtir, kilitliyorlar. Ama onun için de namaz saatinde çekmek durumunda kaldım. Yani namaz saatleri dışarısında e, camiyi kilitliyorlar, kilitli tutuyorlar. Artık bir şeyler mi oldu veya belli bir sebebi mutlaka vardır. Sadece arka kısımda namaz kılınabiliyor. Bu gezebildiğimiz yerleri kilitliyorlar. O da artık onların bileceği iş. Mutlaka bir sebebi vardır. O konu hakkında bilgi bilgim yok yani. Tam yol olarak tam karşımızda bir Osmanlı yapısı var değerli dostlar. Binalar eski.
Burası da Balat'ın Eminönü tarafı. Yine Balat benzeri tarihi yapılar burada da mevcut. Yani Balat'ın devamı niteliğinde bir şekilde. Ezan saatine denk geldi ama bir, bir noktada da mecbur oldu. Bakın gördüğünüz gibi binalar, tarihi binalar falan var ara ara. İçerilerinde, yani içlerinde yeni binalar da var. Neyse, bu videomuz da ezanlı bir video olsun değerli dostlar. Bir şey olmaz. Burada böyle güzel bir park var. Şöyle tam karşıya baktığımız zaman tam karşımızda Süleymaniye Camisi'ni görüyoruz. Sokağın en başından görünen kubbe Süleymaniye Camisi. Şöyle söyleyeyim, şu aradan görünüyor. Buradan şöyle bir sokağa girdiğimiz zaman Ya burada gördüğümüz binaları en az yüz yıllık. Yani yüz yıldan daha önce olan bina pek yoktur. Tabii ki yeni yapılan binalar artık var. Ama buranın o tarihi dokusu burayı gezmemize sebep oluyor. İnsanlar gelip buraları sırf bu binaları görebilme amacıyla geziyorlar. Ki gerçekten ben de tavsiye ederim. Burası da Seferikos Camii, Cibali. Seferikos Mehmet Efendi tarafından yaptırılan caminin vakfiyesi bin dokuz yüz kırk bin dört yüz doksan beş tarihi olduğu, olduğu, olduğundan caminin bu tarihten önce inşa edildiği anlaşılmaktadır. Cibali Mescidi adıyla da anılan bu cami on dokuzuncu yüzyılda çeşitli e, tamirler görmüştür. Fevkani, amirane duvarı ahşap çatıdandır. E, altında Bizans devrinden kalma sarnıç bulunmaktadır. Yani bunun altında Bizans devrinden kalan bir sarnıç varmış. E, bin dört yüz doksan beş dediğimiz zaman da değerli dostlar, e, Mimar Sinan'ın ölümünden hemen sonra. Ben bin dört yüz seksen sekiz yılında Mimar Sinan ölmüş. Yani onun ölümünden bir yedi yıl sonra yapılmış. Değerli dostlar, biliyorsunuz İstanbul'un etrafı surlarla çevrili. Burası da Galata'dan taraf surlar. Bakın burada da bir çıkış kapısı var. Buraya Cibali Kapı deniliyor. Bu surlar tabii ki kalan bölümlerini böyle görebiliyoruz. E, birçoğu da tabii ki yıkılmış, yerine binalar yapılmış, duvarlar yapılmış ama burada kalan, e, bir sur parçasını, hatta bir sur kapısını burada görebiliyoruz. Dediğim gibi burası Cibali Kapı. Dediğim gibi Ahmet Rasim'in kitabında geçen, e, Cibali Karakolu da burası. Bakın burada böyle bir polis arabası var. Anadolu.
Heyecanın da gitmediği anlar. Olduğu anlar.
Benim çocukluğumda gerçekten bu Anadolu arabalar vardı. Polis arabaları böyleydi. Ben hatırlıyorum. Hemen burası da Cibali Karakolu. Şu anda da sanırım karakol olarak hizmet veriyor. Çünkü az önce baktığımda polis abiler vardı. Böyle kapının önünde bir tane de nöbetçi kulübesi gibi bir şey var. Aslında bir noktada hem de Nobel, e, nostaljik bir karakol olduğunu söyleyebilirim. bin dokuz yüz altmış altı yılında Cüneyt Arkın Cibali Karakolu olarak bir film yapmış. E, artı Nejat Uygur Cibali Karakolu olarak tiyatrosu var. Evet, Cibali Karakolu. Meşhur Cibali Karakolu burası. <coughs> Ee, Mayıs. Cebe Ali Bey olarak. Cebali, Cibali olarak burada işlenmiş. Burası değerli dostlar, bu Galata Denizi'nin, Balat'ın hemen kenarı, Haliç dediğimiz denizin hemen kenarı. İleride Haliç Köprüsü onun arkasında görünüyor. Şu anda bize yakın olarak Atatürk Köprüsü. Onun arkasında Galata Köprüsü. Ve şu aradan da ağacın arkasından da Galata Kulesi'ni falan görebiliyoruz. Ya burası Boğaz değil, Haliç. Evet değerli dostlar, sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum. Cibali Karakolu'yu da bitirmiş olduk. Şu Anadolu arabayı bir daha göstereyim, öyle bitireyim. Bununla bitsin. <laughs>